Phaselis Antik Kenti Antalya Beydağları Olimpos Milli Parkı sınırları içinde. Aynı zamanda UNESCO Dünya Mirası yedek listesinde ve çevresiyle korunması zorunlu.
Milattan önce 7. yüzyılda Rodoslular burayı bir liman kenti olarak kurmuşlar. Buranın en önemli özelliklerinden bir tanesi hala gün yüzüne çıkmayan han kapıları, hanlar, yollar ve antik birçok bilmediğimiz, hala ulaşamadığımız birçok kalıntılar var.
Phaselis birinci derecede arkeolojik sit alanıdır. Anayasa, kanun ve uluslararası sözleşmelere göre Phaselis ve çevresi koruma altındadır.
Orman ve Su İşleri Bakanlığı bu araziyi Turizm Bakanlığı'na devrediyor. Turizm Bakanlığı bölgeyi yapılaşmaya açıyor. Fettah Tamince'nin sahibi olduğu Rixos otellerinin yeni bir halkası bölgede inşa edilmek isteniyor. Bir proje hazırlanıyor ve proje Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından ÇED gerekli değildir denilerek onaylanıyor.
İnşaatın yapılacağı alan 180 dönüm. Bu alanın %10'luk kısmı birinci derece arkeolojik sit alanı içerisinde. Ve koruma kurulu bu %10'luk dilime dokunmamak şartıyla inşaata izin veriyor. Peki biz ne yaptık? O bölgeye gittik. Otel inşaatının yapılacağı alanın etrafı tel örgülerle çevrilmişti. Bazı ağaçlar kesilmiş, bazı ağaçlar peyzaj düzenlemesi için numaralandırılmış. Biz de inşaat alanındaki arkeolojik kalıntıları görebiliyorduk.
Burada 1960 yılına kadar kazı yapılmış, daha sonra yapılmamış. Fakat yüzey araştırmaları da devam ediyor. Biz de böyle bir antik kenti tek başına bırakamazdık. Oradaki canlıların haklarını korumak zorundaydık. Hiçbir siyasi ve politik görüşümüz olmadan onların varlıklarını sürdürmesi gerekiyordu. Biz de kurum ve kuruluşlarla görüştük. Eşgüdümlü hareket etmeye çalıştık. Ve bu arada iki tane dava açıldı. ÇED gerekli değildir. Ayrıca tahsisin iptali davası açıldı.
Bu olayların başında change.org'da bir imza kampanyası başlattım ve benimle aynı duyarlılığı gösteren arkadaşlarımla beraber Phaselis İnisiyatifi'ni kurduk. Phaselis İnisiyatifi olarak yaşam hakkının siyaset üstü olduğunu düşünerek hareket etmeye başladık. Sosyal medyada sesimizi duyurduk ve örgütlendik. Sivil toplum kuruluşlarıyla koordine olarak olayı yakından inceledik. Phaselis'te protesto ve miting gerçekleştirdik. Koruma Kurulu'nun vermiş olduğu karara istinaden Akdeniz Üniversitesi dilekçeyle başvurdu ve jeomanyetik araştırma yapılmasına karar verildi. Yapılmış olan araştırmada herhangi bir kalıntıya rastlanmadığı bildirildi. Bunun üzerine tekrar dilekçe verilerek alanda ön kazı çalışmaları yapılmasına karar verildi. Ve son çıkan duvar ve iskelet kalıntılarını belki sizler de görmüşsünüzdür. Bunun üzerine Orman ve Su İşleri Bakanlığı da tahsisin iptalini verdi. Sizlere çok teşekkür ederim. Kazandın!
Kazandık.
Sen de kazandın.
Kazandık. Sen de inisiyatif alabilirsin.